Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bakan Pakdemirli açıkladı. Meteorolojik veriler yerli otomobile entegre edilecek. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, üçüncü Ulusal Antarktika Bilim Seferi'ne meteoroloji personelimizi dahil ederek, Antarktika'da otomatik meteoroloji gözlem istasyonunun kurulmasını sağladık. Yine bir başka güzel haber, yerli otomobilimiz TOGGA meteorolojik verilerin entegrasyonu konusunda önemli bir çalışma başlattık, dedi. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Meteoroloji Genel Müdürlüğü M G M ile Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü ve Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü arasında meteoroloji alanında işbirliği protokolleri imzalandı. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ile Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un katılımıyla düzenlenen imza töreni online olarak gerçekleştirildi. Programda ayrıca aynı zamanda amatör telsizci olan Bakan Pakdemirli, Uluslararası Uzay İstasyonu astronotları ile bir telsiz görüşmesi gerçekleştirdi. İlk uydu B I L S A T I N iki bin üç yılında, ilk milli uydu Rasat I N da iki bin on bir yılında yörüngeye yerleştirildiğini hatırlatan Bakan Pakdemirli, ayrıca iki bin on sekiz yılında da rekabetçi bir uzay ve havacılık sanayinin geliştirilmesi maksadıyla ülkemizde Türkiye Uzay Ajansı kuruldu. Tabii uzay teknolojileri, bakanlığımız içinde oldukça özel ve önemli bir yere sahip. Biz bakanlık olarak uzay teknolojilerini özellikle meteoroloji alanında yaygın olarak kullanıyoruz. Bugüne kadar uzaya yüzden fazla meteorolojik uydu fırlattık. Bu uydularla hem atmosfer ve hava tahmini yaptık, hem de tarım, turizm, iklim, enerji, orman yangını gibi birçok alanda da çok önemli veriler sağladık, dedi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün seksen üç yıllık köklü ve stratejik bir kurum olduğunu söyleyen Bakan Pakdemirli, buradan yedi gün eksi yirmi dört saat tarım, havacılık, savunma, ulaştırma ve turizm gibi sektörlere tahmin, uyarı ve veri hizmeti sağlıyoruz. Son iki virgül beş yılda da anlık hava durumu bilgi ve tahminlerinin daha hızlı sunulması için ülke genelinde tam yüz altmış sekiz meteoroloji gözlem sistemi kurduk. Böylece hava tahmin tutarlılığını yüzde doksanların üzerine çıkardık. Antalya'da dünyada sayılı havalimanlarında bulunan alçak seviye rüzgar kırılımı uyarı sistemini kurduk. Üçüncü Ulusal Antarktika Bilim Seferi'ne meteoroloji personelimizi dahil ederek, Antarktika'da otomatik meteoroloji gözlem istasyonunun kurulmasını sağladık. Yine bir başka güzel haber, yerli otomobilimiz TOGGA meteorolojik verilerin entegrasyonu konusunda önemli bir çalışma başlattık, ifadelerini kullandı. on beş öğrencimizin Uluslararası Uzay İstasyonu A S T R O N O T ile yapacağı telsiz görüşmesi, ülkemizden doğrudan bağlantı yöntemiyle geliştirilen ilk görüşme olacak. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk ise, protokollerin öğrencilerin doğa bilimlerine, dünyaya, değişen iklime dair bilinçlerini geliştirmek için önemli olduğunu belirterek, öğrencilerimizin uzay teknolojileri konusunda meraklarını celp etmek, teknoloji ve bilim konusundaki farkındalıklarını artırmak için önemli bir adım atmış olacağız. Buradaki on beş öğrencimizin Uluslararası Uzay İstasyonu astronotları ile yapacağı telsiz görüşmesi ülkemizden doğrudan bağlantı yöntemiyle geliştirilen ilk görüşme olacak, dedi.